Alacaksın istediğin kadar çığlık ama kolunu çekmiyorsun. Tamam mı?
Burayı tutabilir miyim?
Tamam, tutabilirsin kolunu ama bana serbest bir bırak. Bak. Kolunu. <laughs> Yok, hayır, çekiyorsun bak. Daha bırak.
Bir şey söyleyeceğim. Son bir şey.
Söyle söyle.
Gerçekten suyumu elimde tutabilir miyim?
Çabuk. <laughs> Tutabilirsin. Kolunu ver hadi. Bak şurayı bırak. Hayır, şuradan tut. Heh.
<laughs> Tamam ama ben
Kolunu çekmiyorsun. Kolunu çekmiyorsun.
ilk önce kontrol edin.
<laughs> Ediyorum ben, bırak bana.
İlk önce kontrol istiyorum.
Kontör mü?
Ağlayacağım, söz mü?
Söz söz. Elini uzat lütfen bak.
Hepsini söz olduğunu söyle.
Tamam, hepsine söz veriyorum.
Şöyle de. Hepsi söz.
Hepsi söz.
Tamam. Ama ben yavaş yavaş kolumu vereyim lütfen.
Tamam, yavaş yavaş ver hadi.
Keşke bunu takmasaydın çünkü çok acıyor.
Ama